Arkadaşlar şu anda gördüğünüz bu şey ben bir ayarlayamadım. İyi mi? Heh, tamam. Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın. Göremiyorum, göremiyorum. Anam gitti çocuk. Üzüldüm ha. Valla bekleyen çocuk şeylere de valla çok. Checkpoint'imizi alalım. Şimdi burada borulara basmayacağım. Şöyle. Hızlıca şey de var bununla. Oh, burası birazcık zor değil. Bu benim için bebek oyuncağı, bakın. Şöyle. İki atlayıştan Allah öyle deme. Ya of ya. Şey zaten orası birazcık uzaktı gördünüz. Evet. Ben Robux'ta alınıyorsa yok, Robux'ta alınıyor. Ben hayır diyeceğim. Çünkü Robux'um da yok. Robux'ta alınıp şey bilseydim. Ama o orada engelledi ya. Çok kötü oldu. Bebeğim. <laughs> Oradan alamamıştı. Şuna bakın. Ay terse gidiyorum. Checkpoint. Evet arkadaşlar, bu benim birazcık bebek oyuncağım gibi oluyor. Bakın burada şöyle. Çok iğrenç. Arkadaşlar ben bu videoyu çekmeden önce ne yapıyordum söyleyeyim mi? Şeye gittik ya, şu şey tuvalet yerine. Orada şey vardı. Şöyle katil palyaço vardı. Hadi bismillah. Bismillah dedim, öldüm ya. Biraz öyle. Hadi bismillah ya Rabbim ya Resulallah. Ne o diyeceğim, ne o diyeceğim, ne diyeceğim. Durun. Şey ben buradan çıkacağım, yine gireceğim çünkü böyle olabilir ya. Arkadaşlar kusura da bakmayın, çok şey yapıyorum. Ama seviyorum ben böyle kaçış oyunlarını, bir daha hiç yapamıyorum. <laughs> Şimdi bilgisayarım yukarıda olduğu için beni garip bir alanda görüyorsunuz o yüzden. Hadi bakalım. Bakın. Sizin için bunu yaptım. Bakın gidiyoruz.
Bakın bakın. Bismillah, ben buradan nasıl kaçacağım evet ya. Si kıp sıta. Buradaydı. Buradan beklemeye gerek yok. Evet. Bakın burada benim bekleyen arkadaşlarım var. Herhalde yeni katılmışlar. Çünkü hiç bunlar yoktu. Ay çok yakın. Bakın. Arkadaşlar bak gördünüz mü? Dur arkadaşım bekle beni ya. Allah. Hı. Sıkıldım ben ya. Şurayı geçemedim bir türlü. <laughs> O da öldü, ben de öldüm ha. Çok komik oldu. Şimdi. Uca gel. He. Ben burayı oynamıştım ama tekrardan öldüm. elli dakika geçmedi. Video kaç saat olmuş? elli bin dakika olmuş ya. Heh. Tamam hadi. Bismillah. Bura benim için bebek oyuncağı yani. İki atlayıştan bir geçerim yani. Bakın gördünüz mü? Lavlarda da öyle demiştim ama lavlarda birazcık zordu. Hadi. Bismillah. Bu çok iyi. Bu seslerin nereden geldiğini bilmiyorum. Kaşım. Doğru yere mi gidiyorum? Arkadaşlar ben bir de sizi kameranıza bakıyorum. O yüzden göremiyorum. İşte beri var benim. Derim bir dakika.